Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar hiç Super Bear Adventure oyun gelmediği için e, biz biraz e, kafa döndürmüş şey aldık. Bu arada ara bölümünü açmıştık. Çok video gelmediği için söylemiş miydim bir videoda bilmiyorum. Hemen arkadaşlar ben e, bir tane şunu yapmak istiyorum. Heh, bunu yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Başla. Gel. Tamam. Bir, iki, üç.
Allah kahretsin. Başka bir şey yok.
Ha. Yemin ya. Arkadaşlar.
Bir dakika. Ayağımızı çoktan tamam mı? Birbirimize
Arkadaşlar ya. Çok merak ediyorum.
Tamam.
Durum. Ya.
Abi saçma sapan şeyler düşünüp eğlenip Hayır hayır hayır.
Ben bunu oynamayacağım ya. Oynamayacağım ben bu oyunu arkadaşlar. Ben oynamayacağım ben bu oyunu.
Şemsiye.
Ben bu tarafa geçeceğim.
Neyse.
Ya.
Madem buradan kaybettiğimizi tersine iş yapacağız. Bari en fazla ne kadar düşebilir?
Tamam.
Şimdi buradan herifi bulursak kaybettiğimizi de geri almış oluruz. Hadi bakalım kader. Gül bu sefer yüzümüze.
Kafam dönüyor. Arkadaşlar bu da e, bir şey neydi adı? Bir tane dükkancı var ya, Galatasaraylı işte neymi?
Ne?
İşte Fenerbahçeli böyle bir tane altın şeyinden alıyor bu kafa döndürme şeyi. Ya Allah'ım.
Yalnız ağanın emri var. Kimse içeri girmeyecek.
Sıçacağım.
Asıl kapıyı. Ama şu benim hesaplarımı.
Ya. Ye, yemin ederim şu.
Askeri bağlantısını da torununu da sana vermeyeceğim.
Ya.
Aslı'yı almadan buradan gitmeyeceğim.
Sen de burada kalacaksın. Amcanla
He.
Bilmem.
Bugün kovana gideceğiz. Kovanı bitireceğiz.
De seni istemiyor. İstememekte de haklı. Sen hayatını cehenneme çevirmişsin. Sen misin
Sıçacağım. Oy.
Beş yaşındasın. Bir daha hata yapma.
Hayır ben istemiyorum. Gel. Gel. Oh. Korktum. Oh, oh.
Sen yine mi gittin televizyonun içine girdin?
What the hell? He, arkadaşlar ablam da geldi. Bıttı bıttı bıttı.
Oha dur dur hadi sen çık.
Bir canım var. Ölürsem sıçarım ha.
Ölürsem bende.
Aynen.
Evet bende.
Kafama bak. Gel. Hayır. Gel. Gel gel.
Hayır.
Sıçacağım ağzına, sıçarım ağzına, sıçarım. Bir şey fark ettiniz mi? Ben orada kayıyordum. Gitti beni götürdü. Gitti.
Aa, geldik yine.
Parayı almadım. Hı.
Burası yine aynı yer.
Hayır. Bakın biz buradayız ya. Oradan ta bak şu tarafa gideceğiz, şu tarafa.
Ha.
Bu taraflar çerez ya. Şöyle gidiyorsun. Şöyle gidiyorsun. Ağzını sıçarım.
Burası.
Hmm. Gel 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 gel. Öl ya öl. Öl öl. Heh. Öl.
Üç canım oldu. Gel. Ağzına sıçarım. İki canla geçer miyim? İki canla geçer miyim? İki canla. İki canla geçer miyim?
Geçersin de. Oha. O ne?
Hı. Gel. Yes, ben geçtim. Udu.
Buradan dışarı çıkıyoruz.
Udu.
Sonra ne yapacağız dışarı çıktığımızda?
Yılanı öldüreceğiz.
Yılan ölünce ne oluyor?
Oradaki bir tane bir şey açılıyor.
Ne?
Şurada bir şey açılıyor. Oradan çıkıyorsun işte.
Tekrar yukarı çıkıyorsun.
Ben öldürdüğümde görür, görürsün.
Arkadaşlar biz yılanı öldürüp geliyoruz. Uzun olacak çünkü. Arkadaşlar öldürdük ve şöyle bir yer açıldı.
Dur can alayım. Arkadaşlar biz video çekilme, çekemiyorduk. Biz bu tarafa kadar gelmiştik. Arabasına gelmiştik. Onu öldürecek, öldüremedik. Ama ben o arabasındaki yeri e, arabasındaki yeri buzlu yere geçmiştim. Ama o gözyaşı yüzünden
Ne gözyaşı.
o göz şey yapıyor ya, gözden bir şey çıkıyor ya. Bal mı ne? Mor bal mı? O çıkıyor işte. İşte.
Hmm, şu lan.
Bak oradan o tarafa çıkıyor.
Oha.
Ne bileyim sıçacağım. Öl öl. Ya puf. Ya puf. Heh. Şükür arkadaşlar. Üç canım oldu. Üç canım oldu. Üç canım oldu. Sıçtım. Tipe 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 tipe. Kavga oluyor şimdi. Hı. Sandık. Sandığı açmışız ya. Dur. Bip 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 bip.
Babası.
Bakın arkadaşlar orada şeyin kafası var.
Şimdi böyle babası deyince bir heyecanlandım.
Arabası da geldi.
Ben galiba kızım olsun istiyorum.
Arkadaşlar. Ben Ka kafam sallanıyor. <laughs> Oğlum kafamı oynuyorlar.
Oha. Arkadaşlar burası çok zor ya.
Evet. Arkadaşlar önümüzde ne varsa o tarafa şey yapıyor. Ablam oynuyor şu anda arkadaşlar.
Öldük.
Allah! Kız babasıyım artık kız.
Şu an e, ben yapacağım.
Arkadaşlar ben de geldim oyuna.
Şurası çok zor. Acayip zor. Şu an ben geçeceğim.
Arkadaşlar önümüzde ne varsa o tarafa isabet ediyor. Biz o tarafa bak biz öne doğru dur hele bak. Hmm,
Arkadaşlar burada önemli olan asla düşmememiz çünkü saçma yerlere düşüyor gördüğünüz gibi.
Bir de kendimizi görmüyoruz. O uçan mod sayesinde bile geçebiliyoruz da onda da önemli. Sıçarım böyle oyunun ağzına.
Geçersin hadi. Ya ben deneyeyim.
Sıçarım boğaz.
Ben geçiyordum arkadaşlar. Burada önemli olan kendinize odaklanmanızı zaten söylemiştim.
Evet, bir de önümüz nereye gidersek o tarafa isabet ediyor. Bizim önümüzde bir şey var ya, o tarafa bak bak gördün mü arkadaşlar? Nereye atlarsak o tarafa oluyor değil mi?
Ama bakın düştüğümüzde gideceğimiz yer belli olmuyor.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet, e, bunu geçmemizin yolunu söyler misiniz lütfen? Diğer bölümde de şu parkuru yapmaya çalışacağız. Hani şurada parkur var ya.
Dur.
Arkadaşlar göstereyim. Şu parkuru yapmaya çalışacağız. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.